Ah, ah, ah. Şu güzelliğe bak ya. Oh, maşallah.
Sefer bu mu ebenin evi? Bu nedir ya?
Ee, nasıl ama değil mi? On numara, sempatik, şahane bir ev ya.
Müthiş. Çok iyi. Adams ailesi görse konaklarını boşaltıp buraya yerleşirler.
Ne diyorsun oğlum? On numara ev işte. Hayatında böyle ev mi gördün yani? Hayret bir şey ya.
Aynen aynen on numara. Gotik mimarinin ilk eseri resmen Sefer. Bu ne lan?
Kuzey bak Allah Allah, benim eve böyle şatafat gösteriş meraklısı bir insan değildir yani.
Sefer tüm saygımla soruyorum. Özür dileyerek soruyorum. Senin eben cadı mı?
Kuzey bak gerçekten kendine gel, saygımla soruyorum deyip de böyle saygısızlık yapma yani. Bak bana istediğin şeyi yapabilirsin ama ebem hakkında konuşurken kelimelerine böyle bir destur olacak yani lütfen.
Tabii tabii. Yani destur mestur da bu nedir ya? Bahçede kazan var sadece. Tabii ben cadı olduğunu niye düşüneyim?
Oğlum ne olacağı da kazan olacak tabii. Ebe lan bu. Bütün şeyleri, çamaşırlar mamaşırlar nerede kaynatacak yani? Hiç mi film izlemedin ya?
Tamam haklısın oğlum, ben ne bileyim içinde kurbağa bacağı falan var zannettim, ne bileyim.
Allah Allah. O ne lan? Ya o, sen gerçekten paranoyak oldun iyice ya. O ne lan? Oh. Kurbağa çorbası ya. Bayılırım lan. Oğlum işte ölümsüzlüğün, uzun yaşamanın sırrı bu derler ya işte bu o yani.
Senin bu cadın eben kaç yaşında?
Yani iki yüz üç yüz var değiller yani söylentiye göre. Hatta bu ordunun kurtuluşunda falan da bulunmuş. Hatta çok büyük yardımları dokunmuş yani. Ordunun var olmasında büyük katkıları var.
Kesin yardım dokunmuştur. Küresine bakıp düşman geliyor falan da istihbarat vermiştir. Tabii kesin.
Aynen. İyice şaşırdın kendini. Bak oğlum saçma sapan duyacak kadın. Cadı madı küre müre yapma ya. Ayıptır.
Lan neyini duyacak beş yüz yaşında kadın ya?
Ne diyorsun lan? beş yüz mü dedim ben? iki yüz üç yüz dedim. Hayret bir şey. beş yüz yaşında insan mı olur?
Kim var orada?
Of. Of. Allah'ım tüylerim tiken diken oldu. Canım ebemin sesi ya oğlum. Nasıl özlemişim lan? <laughs> Beni şimdi görünce bak çıldıracak sevinçten. Gel hadi. Gel gel.
Sefer.
Yapma dur. Ha.
Eben aracını park etmiş. Gel şu çöpün oradan dönüp gelek.
Ya ne yap? Kuzey. Yapma. Yapma oğlum yapma. Bak vuracağım şimdi. Hasta mısın nesin? Ayıptır. Buraları süpürüyor kadın onu. Bırak süpürgeyi. Görecek ayıp olacak. Bırak şunu. Yapma. İyice şaşırdın kendini ya.
E aracını park etmiş ben.
Bağırma oğlum bağırma.
Canım açık bırakmış kapıyı.
Kimsin ula? Ne isteyin?
Efendim merhabalar, ben Deniz Kuzey Mollaoğlu. Benim karımın sütü...
Randevusuz olmaz ama sana bir kıyak geçeyim koca burunlu oğlan.
Nerede anladı lan?
Anlar oğlum. Ebem! Ben geldim bir tanecik ebem. Seferin geldi.
Sefer! Sefer!
Baksana oğlum nasıl, nasıl şaşırdı, nasıl mutlu oldu ya. Dedim sana beni acayip sever diye. Kurban olurum ya. iki yüz yaşında hala unutmamış beni. Kurban olurum, sarılayım gel şuraya.
Geç. Seni unutmak ne mümkün. Doğduğun güne lanet olsun.
Lan Sefer, insan ebesi ancak bu kadar sevebilir.
Şaka yapıyor herhalde. Ebem ne diyeyim?
Senin kadar zor doğan bir bebek görmedim. Doğduğundan beri bütün uykularım bana haram oldu. Haram. Bildiğin gibi değil, haram.
Ne yaptın lan kadına?
Ne yapacağım oğlum kadına?
Tam yüz yetmiş iki saatte doğdu. yüz yetmiş iki saat. Ötek tarafa gitti, geldi. Gitti, geldi. Gitti, geldi. Beni de peşinden sürükledi. Doğduğunda dişleri vardı. Ama boynumu ısırdı, gel bak. Bu bu dünyadan değil, bildiğin gibi değil. Bu ecinli. Bu dünyanından değil, dünyadan değil.
<laughs> Şaka yapıyor ya. Gel şuraya hadi ya. Sarılacağım, gel şuraya. Özle.
Git, git. Kış, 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 kış,
Anam ne yapıyorsun ya? Oğlum, oğlum ebem değil herhalde. Kılığına mı girmiş? Cadı herhalde bu. Yiyecek falan beni herhalde. Bir şey yap şuna.
kış, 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 kış,
Kuzey.
Ben ne yapayım oğlum? Kadının travmasını tetikledim. Ben ne yapayım şu anda?
kış, kış. Uzak dur.
Gelme.
Kalp,
Lan. Kalp mi?
kalp,
Kuzey bir şey oluyor. Bir şey yap şu ebem.
kalp,
Ebem. Kalpti. <laughs> Benim gibi aynı.
kalp.
Oh.
Oğlum ben ne yapabilirim? Sen kadının şeyini, travmasını tetikledin ya.
Ebem gidiyor demiş. Ah, ebem. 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 Ebem.
Ebem çok kötü oldu. Bu nedir? Ya ebecim bak ayıptır yani. Kaç yaşında adamın boynuna bunları astım, buralara çizgiler çektim falan. Oysa ki ben ne güzel duygularla geldim buraya yani. Çok özlemiştim seni. <laughs> Ver elini öpeyim de barışalım hadi.
Sakın! Kireçten bu tarafa geçmeyeceksin.
Çok kötü, çok gaddar bir ebesin sen. Ebelerin kötüsüsün sen. Gittin gittin geldin, hayatını kurtardım senin.
Kurtarmasaydım be adam.
E, ebeciğim.
Gel efendim.
E, canım ocağına düştük senin. Yardımına ihtiyacımız var.
Ne oldu?
E, şöyle, e, bizim ha, hanımımın sütü gelmiyor. Onun süte ihtiyacı var.
E kolay.
Nasıl kolay?
E doğursun gelir.
E, halihazırda bizim doğmuş bir çocuğumuz var. E, yalnız şu anda küvezde. E, ama annesinin sütü gelmiyor. Bize bir tek siz yardım edersiniz diye düşündük ebeciğim.
Ee?
E, şimdi üç tane ot varmış. E, bu otları içenin sütü geliyormuş.
Hanım otu, kedi püskülü otu, de geven otu.
Hepsini biliyor.
Aynen bu otlar, ver de gidek.
Koysun, bol koysun, bol koysun. Var dedim oğlum, bunda var dedim, biliyorum ya.
Al. Kedi püskülü otu, geven otu, ücret istemez. Yeter ki şu lanet seferi benden uzak tut.
Tövbe yarabbim ya.
Tutarım. Allah razı olsun. Yalnız hanım otu nerede?
Hanım otu yok. Bulursanız bağ da getirin. Tamam mı?
Yalan! Yalan söylüyorsun, bizi kandırıyorsun. Al geçtim. Otları ver kız. Beni delirttin zaten, otları ver bak.
İmdat! Yalan demiyorum.
Ba- bağırma şurada. Otun yerini söyle, nerede ot?
O ottan bende yok.
Nerede?
Otan ancak, ot ancak.
Hayır, kalkman lazım. Kalkman lazım. Benim otun yerini öğrenmem lazım. Ne olur kurban olayım.
Tamam bırak ya, gittiği yerde kalsın, hadi gidelim.
Hayır, gel buraya. Nasıl gönderdiysen geri getireceksin bu kadını çabuk.
Yani git gel git gel, benimki de can ya. Tamam çekil. Öf.
Ayılıyor lan.
Aha, aha.
Geliyor lan. Gelir tabii.
Nenem, nenem güzel nenem. Nerede bulabilirim ben bu otu?
O otu Yoroz ormanındaki Tufan Kaya'nın dibinde bulursunuz.
Koş Sefer.
Onu da getir. Sefer! Evine ateşler düşsün Sefer! O süt şişeleri senin kafanda kırılsın inşallah. Gazdan inim inim inliyesin. İnim inim inliyesin. İnim inim inliyesin Sefer.
Sefer Allah aşkına bulalım artık şu tufan kayasını.
Oğlum rahat ol lan, bulacağız. Bir de senin yanında burada harita profesörü var yani, rahat ol.
Ha, ondan sabahtan beri aynı yerde dönüp duruyoruz.
Yalnız Kuzey sana kötü bir haberim var.
Kaybolduk değil mi?
Yok da bu harita bozuk oğlum.
Ters tutuyorsun çünkü.
Ters mi? Sen benim işime karışmazsan sevinirim. İşine bak ya.
Ya o otları bulmamız lazım. O otları bulmazsak Mavişim süt veremez. Süt veremezse anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirir diyorum.
Bağırma lan bana. Kendin bulaydın o zaman.
Aha dayı.
Sor sor.
Dayı selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aa. Selamünaleyküm dayı.
Selamun aleyküm.
Aa. Dayı, dayı Allah aşkına bir dur dayım, canım dayım.
Selamun aleyküm.
Ah bak şimdi bak. Aleyküm.
Hayır, hayır ya sabaha kadar selamlaşırız. Dayı, bu e, Tufan Kayası nerede biliyor musun?
Evet biliyorum.
Aa, aa.
İn, abi in.
Ya.
Bir kere de... Adama bir kere de sorsana dayı bir dur ya. Allah aşkına dur dayı, niye gidiyorsun ya? Gözünü seveyim, elini ayağını öpeyim yani, yapma ya. Tekte soracağım, tekte cevap ver dayı. Tufan Kayası nerede? Hemen cevap ver şu anda.
Tufan Kayası desenize.
Ah.
Uy, tam o tepenin başında Tufan Kayası. Araçta gidemezsiniz. Yayan gideceksiniz oradan yukarı.
Oldu.
Tamam dayı sağ ol sen. Hadi sağ ol.
Aleykümselam.
Hadi.
Ay. Selamünaleyküm.
Bak burada cevap vermiyor.
Of.
Garip ya abi.
Ya dayı mayı boş ver lan. Yayan diye oraya yayan. Ben direkt kalpten yarı, yani yarısında o kalpten giderim ben.
Allah Allah. Ben çıplak ayaklı olsa bile çıkarım o dağın, kayanın tepesine.
Ulan keşke şuradan katırlarla falan devam etseydik. Katır, geyik ne varsa binip giderdik ya. Dur ben o zaman şu doğa, doğayla bir iletişim kurmaya çalışayım. Belki bir şey buluruz binecek.
Askle! As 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 askle!
Hayvan yok ya.
Sefer hadi boş konuşma, yürü Allah.
Oğlum dur belki cevap alırım. <laughs> Kuzey çıkarma oradan düşeriz.
Ah. Oy. Oh. Ay. Ana. Hadi Sefer çok yavaşsın, biraz daha tempo hadi.
Lan ruh hastası. Orada duruyor kayanın dibinde ot yani. Ne olacak? Ben anlamadım. Irmağın doğduğu yere kadar mı çıkacağız? Bu nedir ya?
Oğlum bu hızla gidersek anca öbür sonbaharda otun tekrar çıktığı mevsimde kayaya varacağız ya.
Öleyim mi lan ben ha? Öleyim mi burada?
Öl lan.
Sen öl lan. Sen öl lan. Taşı var ya bak koca taşı. Şakanla vururum indiririm seni aşağı. Dalağım şişti burada ağırlık yapıyor. Yürüyemiyorum.
Yürüyemezsin tabii. Ömrün boyunca homini gırtlak tıkınırsan aa böyle tıkanırsın.
Kuzey bak beni getirtme oraya bak. Benimle uğraşma bak. İşine bak. Kötü kalpli insan ya.
Ya Sefer kurban olayım bak ne kadar çabuk otu götürürsek mavişim bebişimizi o kadar çabuk besler ne olur ya.
Hadi.
Ya hadi Sefer gözünü seveyim bak bak bacın için, güneyim için ne olur Sefer kurban olayım yapma.
Tamam. Hızımı alayım da bu yetmiş seksen derece ya. Araba çıkmaz.
Helal lan sana adamsın.
Hadi.
Adamsın oğlum.
Hadi sen git ben hızlanıyorum.
Hadi bakalım. Oğlum inşallah değer lan bu kadar çaba gösteriyoruz. İnşallah. Sefer. Oğlum ne yapıyorsun gene mi yattın ya?
Oğlum arkamda gözüm mü var? Şurada neler yaşadım. Adım aldım hızlanayım diye iki adım attım. Toprak langadanak içine çekti beni oğlum. Çekildim lan. Çekildim buraya.
Tamam. Tamam. Sen istediğin gibi yat kardeşim. Seni bu tehlikeli ormanda tek başına bırakıyorum.
Allah'ım sen gerçekten çok tehlikelisin ya. Ormandan her şeyden tehlikelisin. Şurada doğa ana bile beni şu anda görse üstümü örter, kollar beni. Ama sen doğadaki en kötü şeysin yani. Ah. Lan. Oğlum bir şeyler kayıyor altımda falan. Ne oluyor lan? Oğlum bir şey kayıyor altımda. Aa. Kuzey. Oğlum o ne? Lan. Ah. Tuttum lan. Bu ne lan? <laughs> Yılan lan.
Bu ne lan? Bu ne?
Bir şey yok.
Allah aşkına.
Atma. Anakonda. <laughs> Anakonda herhalde.
Kaçalım.
Allah. Çok büyük değişik bir yılan o. Vay arkadaş ya.
Ah, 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 ah.
Of. Anam.
Oğlum yardım et lan. Allah. Oy. Pampa. Oğlum bu cadı ebe bizi kandırdı herhalde lan. Burada ot mot yok.
Ya oğlum yoldaki dayı da öyle söyledi ya, buralarda dedi, en tepede dedi.
Dayı mı? Oğlum o kafası gidik Murat'ın tekiydi yani. Ona mı inanayım? Hayret bir şey ya.
Oğlum bura işte lan kaya, aha en tepede yürü.
Lan yine mi tırmanacağız Allah'ım ya? Hakikaten ırmağın doğduğu yere geldik arkadaş. Ben artık çık... Yavaş hayvan ya. Nasıl çıktın? Ah, bu ne? Ah, düşüyordum ya. Ah. Kuzey yavaş. Ne bu ya? Nerede oğlum hanım otu mudur? Hanım otu mudur? Nerede bu yani? Hanım otu!
Oğlum bak her yere bakacağız. Böyle kadın elbisesi giymiş gibi bir şey, tamam mı?
Böyle ot mu olur ya?
Aha! Burada var lan.
Ne o ya? O mu o? Yani tabii yani burada ayağımızın dibine çıksa hemen alıp koparırız. Gidiyor orada çıkıyor yani. Bu canlı, akıllı bir bitki bu ya. Ne, nasıl bir bitki bu ya?
Ben mavişim ve oğluşum için inip alacağım bunu aşağı.
Şşt, oğlum sen hasta mısın, manyak mısın? Ne diyorsun sen? Kuzey kendine gel yani. Şuradan aşağı düştüğün anda paramparça olursun Kuzey. Hem yani senin yükseklik fobin var.
Evet. O zaman sen in.
Nereye lan?
Aşağı.
Aşağı mı?
Ha?
Ya ben yıllardır sana hep demek istedim, fırsat bulamadım. Zaten yirmi yıl yoktun. Öncesinde zaten küçüktük biraz. Geldin. E zaten geldin yıldızdı, aşktı, meşkti, yangınlar çıktı. Yaylalara çıkıldı, inildi. Hanımın, hanımınla çektiğin sıkıntılar olsun. Yani hikaye gibi adamsın. Yani ben yapımcı yönetmen olsam dizi yaparım seni yani.
Ne koyardın adını?
Ne bileyim oğlum işte Kuzey Yıldız, Kuzey Yıldızı aşk ya da işte ilk defa şey oldunuz, ilk aşk, Kuzey Yıldızı ilk aşk falan. Neyse şimdi son zamanlarda söyleyeyim dedim. on beş dakika öldün hastanede. Kaç yüz yıl yedin öyle hayata döndün. Diyemedim yani bir türlü fırsat bulup.
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya?
Benim e, fobim var.
Ne fobisi?
Ya böyle yüksek yerlerden baş aşağı böyle aşağı inip Kafa üstü çakılıp beyin kanaması riski olma fobim var.
Allah Allah.
Allah Allah. Daha yeni baba oldum lan. Evlat kuşu babasız mı büyüsün? Şuradan şuraya inilir mi Kuzey? Yapma.
Tamam. Ben mavişim ve oğluşum için uzaydan dünyanın çekirdeğine inerim. Ben inerim.
Lan saçma sapan konuşma lan. Aşağı düştüğün anda parçık pinçik olursun. Kime delikanlılık yapıyorsun? Bana mı yapayım? Uçurum o. Diye içine şeker alır seni. Parçanı bulamayız. Allah'ım da Allah korusun ölürse falan. Bitkiyi kim götürecek Yıldız'a? Hı? Ne bileyim ip neyin olsa ben seni sarkıtırım bir şey yaparım ama yok hadi gidelim.
Helal lan sana.
Ne o ya?
Çok iyi bir fikir verdin bana. Şimdi sen beni böyle tutacaksın, tamam mı? Aşağı sarkıtacaksın. Ben de sarkıp alacağım.
Hayır lan saçma ne sarkıt? Hayatımın travmasını mı yaşatacağım bana? Elim belim kayar heyecanlanırım filmlerdeki gibi yapamam ben öyle bir şey. Gelme üstüme. Ne yapıyor aşağı mı?
Alnını öpeceğim.
Öpüp aşağı mı atacağım? Ne bu?
Aa, hayır.
Son öpücük gibi ne bu ya?
Abi niye atayım aşağı? Alnından öpeceğim. Başarılı bir şey yaptığın üzere.
Tut beni. O. Al şunu artık lan hadi zorlanıyorum.
Sefer dayan, çok az kaldı. Biraz sarkıt beni.
Lan sarkıtamam bu son bu en son bu.
Sefer azıcık sarkıt ya.
Oğlum bu kadar tutabiliyorum hadi lan çabuk al şunu.
Mavişim arıyor, mavişim.
Oğlum ruh hastası mısın? Sonra aç şu an ne yapacağım abi şimdi? Ay Allah'ım ya.
Efendim mavişim.
Kuzey, e, ne yaptınız? Bulabildiniz mi otu?
Çok yaklaştık mavişim. Sen suyu ısıt, biz geleceğiz.
Uy, vallahi mi? Kurban olayım, doğru söyle, buldunuz mu?
Tamam hadi beni tutma, biz geleceğiz.
Tamam ha, tamam. Ay bulmuşlar, aha otu bulmuşlar. Allah'ım sana şükürler olsun, suyu ısıtın dedi.
Ay görüyor musun boncuğum bak talihimiz dönüyor işte. Ay çok iyi oldu bu. E, tamam o zaman ben suyu ısıtayım hemen. Hadi git sen ısıt ısıt.
Tamam haydi. Ay Allah'ım sana şükürler olsun.
Kuzey gerçekten kayıyor. Ben de aşağı kayıyorum bak burada lütfen. Al şu otu.
Ee, Sefer sakin ol.
Lan bu kadar sarkıtabiliyorum işte. İki metre boyum var alsana.
Azıcık sağ yap, sağ.
Sağ mı?
Lan çok yaptın, sol yap.
Oğlum ben vinç operatörü müyüm? Öküz. Alıver şunu. Bacıma kadar haklıymış. Sen gerçekten öküzmüşsün ya.
Sık dişini pampa.
Al lan. Aşağı düşüyorum herhalde Kuzey.
Lan iyi misin?
<laughs> Oğlum belim koptu lan tutamıyorum. Vallahi kayıyorsun Kuzey.
Tut lan.
Kuzey pampa. Tutamıyorum.
Sefer.
Pampa elveda. Pampa. Gel gel.
Çek. Ah.
Aldım mı lan?
Ah. Ah.
Gel hoş geldin gel.
Ah.
Anam. Bu mu lan?
Bu çiçek var ya bu çiçek. Mavişime aldığım en kıymetli çiçek olacak.
Bu nedir ya? Bu mu böyle bizi öldürüyordu ya? Sen mavişini bırak da Kuzey ben bir şey diyeceğim. Oğlum ben herhalde süt geliyor bende. Felaket bir acı var buralarımda.
Saçma sapan konuşma lan, yürü gidelim.
Oğlum öyle oluyor. Burada acı gelmez, süt gelmesi demek.
Mavişim bundan sonra kimseye ihtiyaç duymadan çocuğunu besleyecek. Yürü.
Ana. Bekle lan.
Oy mis gibi de kokuttun yenge ha.
Tabii boncuğum, acık ılınsın getireceğim. Naideyim ben Naide. Bir şey yaptım mı en güzelini yaparım.
Yapar.
Huyumdur.
Huyudur.
Tabii tabii. Biz o otları bulacağız diye Sefer Pampam'la canımızı tehlikeye atalım. Bütün övgüyü Nahide alsın. Alsın Nahide'sin sen Nahide. Aynen aynen.
Herhalde.
Ya aşkım aa ben senin hakkını da veriyorum. Yani sizin hakkınızı da veriyorum. Siz merak etmeyin.
Sefer ya çekil tepemden Allah Allah. Ciğerci kedisi gibi tepem. Düş yakamdan. Öf.
Hadi kendine gel. Ne yapıyorsun ya sen? Vallahi çıkar giderim bak. Güzel koktu, içime çektim yani. Ne var? Ben de içeceğim değil mi biraz?
Hayır sağ yok. Bu sadece boncuğuma çekil.
Oy. Oy.
Şifa olsun inşallah.
Ay inşallah ha, şifa olur. İnşallah işe yarar.
İnşallah hadi.
Haydi dua adına. Bismillahirrahmanirrahim. Oy kız biraz hala sıcak.
Aşkım var mı bir değişim?
Oy. Ula daha aha yeni mideme indi ya. Ne değişikliği olacak? Yok bir değişiklik.
Ya baba öyle aniden olmaz ki, biraz beklememiz lazım.
Bekleyelim değil mi? Bekleyelim, bekleyelim. Böyle bir ağırlık var mı aşkım?
Yok, hiçbir ağırlık yapmadı. Yani gayet iyi, mideme dokunmadı.
Onu demiyorum aşkım, bir dolgunluk, bir taşkınlık böyle.
Üf, yok Kuzey. Yok aa, hiçbir şey yok diyorum.
Tamam sustum.
Calm down, Dad. Calm down.
Aşkım var mı bir değişim mavişim?
Yok.
Yine mi yok? Ne oldu kız? Aynı mı?
Kana karışması lazım.
Ay ne kanmış ne karışmaz gitmiş ya.
Var mı bir fokurdama?
Yok aşkım ha, yok bir şey.
Estağfirullah, tövbe.
Olmuş mu kız?
Yok daha bir şey.
Allah Allah.
Nasıl bir süt bu süt ya?
Tamam ya. Acelemiz yok, bekleriz yani. Maviş.
Üf, Kuzey yeter ha. Yok, hiçbir değişim yok.
Kuzey. Kuzey ben goriyim bak ben sen sen benim kızımı sinirlendirin canını sıkayım bak.
Ama anneciğim.
Ya sus. Mavişim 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 nedir bir sus ya. Bir otur aşağıya. Bak kızım zaten üzgün bir de sen onu sinirlendirin ya.
Tamam ben biraz dışarıda hava alayım.
Kuzey otur aşağı. Ben biliyorum senin niye gitmek istediğini. Otur, bir yere gitmeyeceksin.
Ama mavişim annem haklı. Ben şimdi tutamıyorum kendimi. Sinirlendiriyorum seni. Bekleyemiyorum.
Kuzey hayır dedim. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Benim sana ihtiyacım var. Burada kalacaksın.
He.
Kızım bırak nereye gidecekse gitsin.
Anneciğim saat geç oldu. Babam da evde seni bekler. Haydi sen artık yavaştan kalksan mı?
Na, nasıl, nasıl ya siz?
Abi, yenge haydi siz de yavaş yavaş haydi.
Sen şimdi bizi govin mi?
Yok kovmuyorum. Müsaadenizi istiyorum sadece.
Ay kız haklı ya, hadi kalkın.
Ana zaten bağım falan bekliyordu. Şömine zaten sırttan sırttan bağ vuruyor. Ben burada bittim eridim yani. Kalkıp gidelim.
Hadi kalk.
Hadi.
Oldu o zaman Kadıoğulları, ben sizi yolcu edeyim.
Kaç saattir burada?
Şöyle geçelim büyük bir zevkle.
Kızım biliyoruz yolu. Bu da nedir anlamadım yani. Yolcu edelim oldu. Kız!
Bebek size mi ait?
Bizim, bizim kız. Derin su. Alayım lazım olur. Hadi hayırlı akşamlar.
Mavişim var mı bir değişim?
Yok aşkım, kurban olayım artık sorma, yok.
Tamam canı sağ olsun.
Ya şu tatlışlığa baksana abla. Keşke hep böyle izleyebilsem.